Osmanlı'nın Bulgaristan topraklarına miras bıraktığı tarihi eserlerden İshak Paşa Köprüsü'ne ilişkin bir haber var şimdi sırada. on beşinci yüzyılda yaptırılan köprü Köstendil iline bağlı Nevestino köyünde bulunuyor. Osmanlı mimarisinden izler taşıyan köprü yüzyıllara rağmen işlevini hala koruyor. Temsilcimiz Sevda Dükkancı'nın haberi.
Bulgaristan'da Köstendil'e on beş kilometre uzaklıkta Osmanlı'dan yadigar bir köprü İshak Paşa Köprüsü. bin dört yüz yetmişte Fatih Sultan Mehmet ve ikinci Beyazıt dönemi vezirlerinden İnegöllü İshak Paşa tarafından inşa edilen köprü, Osmanlı mimarisinin bölgedeki önemli miraslarından biri. Halk arasında Kadın Köprüsü olarak adlandırılan yapı bugün de işlevini sürdürüyor. İshak Paşa Köprüsü, Köstendil-Dupniçe yolunda Struma Nehri üzerinden geçişi sağlıyor. yüz metre uzunluğu ve beş metre genişliğiyle köprü, dev oyma taşlarıyla dikkat çekiyor. Kolonlarında göze çarpan pencereler, nehir sularının taşmasını önlemek için işlevini sürdürüyor. Yapının doğu ucundaki orijinal kitabede, İshak Paşa Köprüsü'nün bin dört yüz altmış dokuz ila bin dört yüz yetmiş yılları arasında İshak Paşa tarafından yaptırıldığını belirtiyor. Bölge halkı köprünün çevresindeki parkı dinlenme ve balık avlama yeri olarak tercih ediyor. Köprü hız sınırı saatte otuz kilometre olmak şartıyla trafiğe açık. İshak Paşa Köprüsü, Kadin Most ismiyle bin dokuz yüz altmış sekizde Bulgaristan Milli Anıtı ilan edildi. Başkent Sofya'daki en ünlü köprü ise yaya üst geçidi olan Aşıklar Köprüsü.
Sofya'da köprü deyince hemen Aşıklar Köprüsü akla geliyor. Merkezde Milli Kültür Sarayı'yla büyük bir ana caddeyi birleştiren bu yaya köprü romantik, tenha, huzurlu ve belki o yüzdendir Aşıklar Köprüsü deniliyor. Sergi, arkada bulunan Vitoşa Dağı manzarası, önde bulunan orman manzarasıyla birlikte şehir merkezinde adeta bir cennet diyebiliriz.
Milli Kültür Sarayı yanında bulunan köprü, ressamların ve fotoğraf sanatçılarının buluşma noktası. Zira köprü üzerinde yılın her mevsiminde farklı sergiler açılıyor.
Büyük bir ana yolun iki tarafını birleştiren ve yaya köprü olarak inşa edilen Aşıklar Köprüsü, başkent Sofya'nın en büyük açık hava sergi salonu olarak da adlandırılabilir. Buradaki panolar farklı temalarda sergilere ev sahipliği yapıyor. Aşıklar Köprüsü ziyaretçiler, izleyiciler tabii ki uğrak yeri oluyor ve bir nevi Sofya ile adı özdeşleşmiş bir yer.
Yaz kış köprü üzerinde bulunan panolarsa başkentin en geniş ve zengin sergi mekanını oluşturuyor.